Ricardo Quaresma Türkiye'nin en güçlü takımını açıkladı, cevabı Beşiktaş değil. Dünyaca ünlü eski futbolcu Ricardo Quaresma, efsanesi olduğu Beşiktaş'ın son durumunu değerlendirdi. Siyah beyazlıların durumuna üzüldüğünü belirten Quaresma, şu anda Süper Lig'in en güçlü takımı Galatasaray, dedi. Ricardo Quaresma, Süper Lig'in en güçlü takımının Galatasaray olduğunu belirtti. Quaresma, Beşiktaş'ın şampiyonluk mücadelesinden uzak olduğunu ve kadro ile oynanan futboldan memnun olmadığını ifade etti. Quaresma, Fenerbahçe'nin Beşiktaş'tan çok daha iyi olmadığını söyledi. Beşiktaş'ın efsane isimlerinden biri olan eski futbolcu Ricardo Quaresma, Beşiktaş'ın mevcut durumu hakkında açıklamalarda bulundu. Seçimlerde dikkatli olmalı. Record'a röportaj veren Quaresma, Beşiktaş'ın durumuna üzüldüğünü ifade ederek, açıkçası üzgünüm, çünkü Beşiktaş olması gereken hedeften, yani şampiyonluk mücadelesinden çok uzak. Ne kadro yapısı ne de oynanan futbol bana keyif veriyor. Bence hem oyuncu hem de teknik direktör seçimlerinde daha dikkatli olunmalı, dedi. Taraftar olarak memnun değilim. Durumdan memnuniyetsizliğini ifade eden Portekizli Yıldız, bir taraftar olarak elbette üzülüyorum. Kulübümün böyle bir dönemden geçmesini görmek kolay değil. Ama futbol bu, umarım gelecek sezon Galatasaray'la omuz omuza yarışabilecek bir Beşiktaş izleriz, ifadelerini kullandı. En güçlü takım Galatasaray. Türkiye'nin en güçlü takımının Galatasaray olduğunu ifade eden Quaresma, Fenerbahçe'nin de Beşiktaş'tan çok daha iyi olduğunu söyleyemem, çünkü değil. Ancak şu anda ligde çok güçlü bir Galatasaray görüyorum. Şu anda Süper Lig'in en güçlü takımı Galatasaray. Kadro ve teknik direktör anlamında, bir taraftar olarak hiç memnun değilim, sözlerini sarf etti.